Merhaba arkadaşlar, Tarihin İzinde gezimiz devam ediyor. Gezimizin bu durağında büyük İslam alimi, Kürt şair, bilim adamı, aynı zamanda İshak Paşa Sarayı'nın katibi olan Hakkari Çölemerkli büyük alim Ahmed-i Hani'nin mezarındayız. İshak Paşa Sarayı'nın karşısında yaklaşık 500 metre mesafede bir köydeki bu türbede metfun bulunan Ahmed-i Hani Hazretleri 18. yüzyılda yaşamış İslam alimi, aynı zamanda Kürt şair ve bilim adamıdır. Kendisi İshak Paşa Sarayı'nın katipliğini yapmış. Vefatının ardından vasiyeti üzerine buraya defnedilmeyi emretmiştir. Büyük alim, İslam alimi, mütefekkir, Kürt şair, Türklerin Leyla ile Mecnun adlı şiir versiyonunun Kürtçe versiyonu olan Memuzi'nin yazarı olan Ahmed-i Hani, Şırnak Cizre ilçesinde Memuzi'nin hikayesini kaleme almış, Kürt tarihinin en büyük edebi metinlerinden birisi olmuştur. Büyük alim, mütefekkir, din alimi Ahmed-i Hani Hazretleri İshak Paşa Sarayı'na gelmiş, sarayın katibi olarak görevlendirilmiştir. Katipliği sırasında çok sayıda öğrenciye ders vermiş ve ardından çok sayıda öğrenci yetiştirmiştir. Vasiyeti gereği kendisi şu anda bulunmuş alanda türbeye defnedilmiş, ebedi uykusunu uyumaktadır. Türbenin bulunduğu etraf zamanla mezarlığa dönüşmüş. Van'ın ileri gelen alimlerinden Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin de mezarı bu alanda bulunmaktadır. Kitabesinden anlaşıldığı üzere Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin bütün aile efradı buraya defnedilmiştir. Ahmed-i Hani yöre insanının büyük sevgi ve saygısını kazanmış, edebi metin olarak, İslam alimi olarak, bilim adamı olarak değerli, kıymetli bir şahsiyettir. Edebiyat dünyasına da önemli eserler vermiştir. Özellikle Mem û Zin adlı eseri Kürt edebiyatının en büyük aşk şiiri olarak, aşk eseri olarak tanımlanmaktadır. İshak Paşa Sarayı'nın karşısındaki 500 metre mesafede köydeki bu alanda metfundur. Allah rahmet eylesin. Doğu Beyazıt'ı ziyaret edenlerin aynı zamanda Ahmed-i Hani türbelerinde görmeyi tavsiye ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Gezimiz devam edecek. Herkese Doğu Beyazıt Ahmed-i Hani Türbesi'nden selamlar, saygılar.